Coin Akademi kanalına hoş geldiniz. Tahmin ettiğimiz gibi 13 Temmuz civarlarından, 12 Temmuz civarlarından başlayıp hala devam eden bir düşüş senaryosu var arkadaşlar. Fakat artık sonlarına yaklaştık gibi geliyor bana. Bunu düşünmemiz sebebi artık RSI'da 4 saatlik RSI'da dip seviyelere kadar düşmemiz neredeyse. 30'u kesmemize çok az kaldı. RSI ne zaman bu kadar dip seviyeye inse biz burada bir tepki görüyoruz yukarı yönlü. Hem de çok güzel bir tepki lokasyonundayız. Genellikle en sonki bu 30.000 şuradaki kapanışları saymazsanız, ki bu da çok hızlı bir şekilde tekrardan yukarı döndü. Genel olarak hani iğneler tamam iğneler atıyor. Fakat genel olarak kapanışlar bazında baktığımız zaman biz bu 31.000 bandından 31.500'ler civarlarından çok güzel yukarı yönlü tepkiler alıyoruz. Buradan da görüldüğü gibi böyle tepkiler hızlı bir şekilde yukarı yönlü geliyor. Şimdi RSI seviyesinin dibe inmesi demek fiyatın ucuzladığını gösterir ve ucuzlamış fiyat arkadaşlar kurumsal yatırımcıları ve daha büyük çaptaki yatırımcıları ilgisini çekerler buraya. Aynı zamanda Bollinger bandımız aşağısına kadar dayanmış durumdayız. Sürekli aşağısını kesip birazcık tepki alıp tekrar kesiyoruz. Biraz tepki alıp tekrar kesiyoruz. Şu anda 31.500 civarlarında ve altına da inecek şekilde, yani dikdörtgensel bir bölge şeklinde düşünebilir bu. Şöyle baktığınız zaman şu bölgeye 30.500 ile 31.500 arasındaki bu bölge benim için, benim şahsi fikrim olarak bu tepki seviyesidir. Buradan Bitcoin ya bu civarlardan ya aşağılardan bir noktadan tepki alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü her zaman böyle oluyor. Böyle izliyoruz. Bu yatay senaryonun bir süre daha bozulmayacağını düşünüyorum. Dikkatli olmak lazım tabii ki. Yine de risk faktörleri çok yüksek. Dediğimiz gibi teknik analizde şu anda hafif bir yukarı yönlü, en azından Bollinger ortasına kadar 33.100'lere kadar bir tepki gelmesi gerekiyor aslına bakarsanız. Dominans seviyesine baktığımız zaman dominans seviyesi zaten deliler gibi yukarı çıkıyor ve artık o da tam tersi bir şekilde RSI'nin dip tepe seviyelerine dokunmuş durumda. Kritik bir noktamız daha var. O noktadan dönmesi gerekiyor normalde. Dönmesi gerekiyor ki dönmüş de 46.75. Bu noktayı kırmazsa eğer, aşağı yönlü buradan direnç yerse ve aşağı yönlü harekete başlarsa 46.09'a kadar gerileme potansiyeli var. 46.75'in üstüne kırdığı durumlarda daha kötü bir senaryo gerçekleşir. Geçen seferki gittiği yerlere tekrardan gitme potansiyeli var. Kritik zamanlar, evet farkındayım. Fiyatlar çok karışık. 31.000 bantlarında Bitcoin'i görmek korkutuyor insanları. Evet, bunun da farkındayım. Zaten bunu total market cap genelinde baktığımız zaman çok ciddi bir piyasadan fiyat çıkışı var. RSI seviyesi nereden beri? 26 Haziran'dan beri arkadaşlar bu seviye inmemişti hiç. Yani fiyat o kadar ucuzlamış, o kadar aşağılarda şu anda. Dediğim gibi Bir tepki yukarı yönlü gelmesi bekleriz aslına bakarsanız şu anda. Total market cap'te de şu anda Bollinger tarzı baktığımız zaman tekrardan altından tam Bollinger alt bandından 1.28 trilyon dolardan bir destek almışa benziyor. Yukarı yönlü buradan devam ederse arkadaşlar hareketli ortalamalara kadar gitmesini biz normalde bekleriz. Hareketli ortalamalarda 1.37, 1.38 civarlarında ve hareketli ortalamalardan bir direnç yiyebilir. Hareketli ortalamaların üstünde kapattığı süre zarfında şurada görüldüğü gibi bir sonraki hareketli ortalama olan 200 günlüğe, 200 periyotluğa yukarı yönlü tekrardan gider arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Bunları hesaba katmak lazım. Şu anda dominans seviyesi çok kritik seviyelerde. Bu da altcoin'lerde birazcık daha bizleri işlemden uzak tutacaktır. Şimdi şunları kapatalım. MACD indikatörüne bakacağız arkadaşlar. MACD indikatörü bizlerin hem genellikle hacim ne yönde hem de al veya sat sinyalleri veriyor. MACD'yi bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi gördüğünüz zaman MACD'de hafif bir geri çekilme sinyali var şeyde. Düşük yönlü mumlarda, düşük yönlü hacim mumlarında, kırmızı hacim mumlarında hafif bir geri çekilme mevcut gibi gözüküyor. Buradan itibaren bir geri çekilme başlarsa kademeli bir şekilde yavaş yavaş yukarı gitme potansiyeli var. Bu sıfır bölgesinin altında kaldığımız sürece sıkıntılı bir durumdayız arkadaşlar. Fakat genel olarak baktığımız zaman MACD'yi, bizim MACD'deki tepki noktamız eksi 281 seviyeleri, şu anda eksi 150 seviyelerindeyiz. Aslına bakarsanız bir tık daha geri çekilme potansiyeli var. Buradan tepki alma potansiyeli de var. Birazcık inceleyeceğiz aslına bakarsanız piyasayı. Fakat şu anda bu kısımlardan özellikle 31.500 ile 30.500 arasındaki şu banttan bir şekilde tepki almamız gerektiğini söylüyorum. Buradan tepki alamadığımız takdirlerde zayıflayan Bitcoin hacmiyle birlikte aşağı yönlü devam etme şansımız var. Buradan sonrası tamamen aslına bakarsanız korkutmak istemiyorum ama 30 binlerin altına gelen kapanış hem ciddi miktarda piyasada yatırımcıları korkutacaktır, yeni yatırımcıları uzaklaştıracaktır. Hem de uzun bir süre toparlanması zor olacaktır. Özellikle beklediğimiz işte 40 bin seviyeleri o zaman bir tık hayal gibi kalmış olacak. En azından kısa vade için konuşuyorum. Dediğim gibi şu anda Bitcoin'de olacak olaylar bunlar arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Dominans seviyesi çok tehlikeli. Altcoin'ler sıkıntılı.
Yatırım tavsiyesi değildir bu kanalda bahsedilen hiçbir şey. Abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Akşam tekrardan yeni video atacağım. Bakacağız o zaman tekrardan durumlara. Henüz mum yeni açıldı. Yani saat 11 mumu yeni açıldı. Ne yönlü yukarı tepki veya aşağı tepki geleceğini bilmiyoruz. O yüzden beklemek gerekiyor. Şu anda ben buralardan tepki alacağımızı düşünüyorum. En kötü 30.500 bantlarından şuradaki gördüğünüz dikdörtgen alandan bir tepki alacağımızı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.